Karanlıkta bir hayattayım. Ben artık bittim. Benim artık yaşama şansım kalmadı da kalmadı. Benim yaşama şansım asla kalmadı. Kalmadı, kalmadı. Yaşama şansım kalmadı. Benim yaşama şansım artık bitti de bitti. Benim yaşama şansım artık bitti de bitti. Bitti de bitti. Benim yaşama şansım bitti. Benim artık sabrım da kalmadı. Hiçbir şeyim de kalmadı. Yanımda kimse kalmadı. Kimse kalmadı. Yanımda yanmadı. Yıllardır çalıştım. Hiçbir şey olmadı. Oralarda buralarda paramı harcayıp durdum. Benim bu hayatta işim yok. İşim yok. İşim yok. İşim yoktu. Beş dakikalık bir mola bile verilmiyordu da, verilmiyordu da, verilmiyordu da, verilmiyordu da, verilmiyormuş. Ben artık yaşayamam bu şehirlerde. Her zaman bir dövüş, kavga, cinayet. Ben artık yaşayamam. Ben artık yaşayamam bu şehirlerde. Söylesin biri biri bana, ben kiminle yaşayayım gideyim. Söylesin de söylesin bana kimle yaşadığımı söylesin de. Ben artık bıktım bıktım, karanlıklarda kaldım. Beyaz oldu hayatım, birden karanlığa kaldım. Her, her zaman beyaz hayat istedim ama ben karanlık oldum. Öyle bir şey olamam. Karanlık istemem. Ben beyaz hayat isterim. Ama hayat karanlıkmış. Ama beyaz hayat görmek karanlık hayattan daha güzel. Daha güzel de. Ama şansım kalmadı. Beyaz hayatla karanlık hayatta mı iyi, yoksa beyaz hayat mı daha iyi, asla farkını göremedim. Göremedim. Çünkü benim bu şehirlerle işim yok. Beyaz hayat Hayat eder mi? Çok fark eder. Çünkü çok farkları var. Buralarda da her zaman beyaz hayat isterdim. Ama çiğ hayat düştü bana. Siyah hayat, siyah hayat, beyaz hayat, beyaz hayat, siyah hayat, siyah hayat, kötü hayat demektir. Beyaz hayat, iyi, iyi hayat demektir. Kötü, kötü, yaşamım kötü, beyaz hayat daha iyi. Kara hayatta.